Merhaba arkadaşlar. Bugün Play Doh oyun hamurlarıyla gökkuşağı yapacağız. Siz daha önce gökkuşağı yaptınız mı? Oyun hamuruyla gökkuşağı nasıl yapılır? Gökkuşağı yapmak için bütün renklere sahibim. O kadar güzel ki bu renkler. Bir an önce denemek için sabırsızlanıyorum. Peki bu şeklin adı nedir biliyor musunuz? Altıgen. Çünkü altı adet köşesi var. Başlamaya hazır mısınız? Renklerim harika görünüyor. Acaba ilk hangisinden başlasam? Sanırım bu harika renkten başlayacağım. Kapağını kolaylıkla açtım. Şimdi hamurumu alıyorum. Eğer şişeyi böyle sıkarsanız hamurunuz çok kolaylıkla düşecektir. Rengi ve dokusu o kadar güzel ki. Şimdi ondan sucuklar yapacağız. Bir parça hamurumu silindir haline getiriyorum. Ve böyle güzelce inceltiyorum. Tıpkı bu güzel sucuk gibi iki tane daha yapacağız. İşte hazır. Bu üç sucuğun başını güzelce birleştirelim. Ve şimdi onu örmeye başlayalım. Play Doh ile oyun oynuyoruz bugün. Beste ile eğlencelidir her şey. Play Doh ile oyun oynuyoruz. Ve beste ile eğlencelidir her şey. Wow, bu şekilde de harika oldu. Bu zincirim hazır. Onu yerine koyabilirim. Wow, harika. Burada sucuklarımız hazır. Hemen örmeye başlayalım. Şimdi sırada turuncu var. Sırada mavi var. Bu üç parçayı da silindir haline getireceğiz. Tamamdır. Güzeller güzeli yumoş mu yumoş pembe var. O kadar güzel ki mıncıklamaktan kendimi alamıyorum. Tatam. Bu zincirimiz de tamam. Çok açık yeşil ve fosforlu yeşil kalmış.
Wow, bu harika yedi renkten harika örgüler yaptık. Yedi tane renkten yeşil, yeşil ve pembe, lacivert ve turuncu ile su yeşiliyle beraber pembe. Çok güzel oldular. Şimdi ne mi yapacağız? Tabii ki gökkuşağına geldi sıra. Kullandığımız yedi renkten birer parça alalım. Hazır mısınız? Hepsini alıyorum. Ve şöyle diziyorum. Şimdi bunları birazcık eziyorum. Bu şekilde inceltmeye devam ediyorum. Harika görünüyor, öyle değil mi? O kadar harika görünüyor ki inceltmeye devam edelim. Şu renklere bakar mısınız? Şimdi ise bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi bu harika hamurları örme zamanı. Çok güzel görünmüyorlar mı? O kadar güzel görünüyorlar ki dayanamayıp ben de kalanını kendime takı olarak kullandım. Kesinlikle gökkuşağı oyun hamurları çok güzel. Hepsi harika görünüyor.